Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Şahin Drift Simülatör. Böyle bir oyun varmış. Bunu oynayacağız. Şöyle bir oyunumuza girelim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada soruyor ki drift mi atacaksın yoksa normal şey mi yapacaksın? Hmm, ondan ben normali değil de şeyi seçeceğim. Ee, he drift'i seçmeyeceğim. Normal seçeceğim. Birazdan drift'i de seçeriz. Şunu açalım. Şimdi burada kaldır. Arabayı kaldırıyorum arkadaşlar. Modifiye edeceğiz. Evet, şimdi bu ne? Motor. on iki komple taktım ben. Ne olduğunu bilmiyorum ama taktım. E, arabanın süspansiyonu. Tabii ki de basacağım. Heh, böyle. Kamber vereceğiz arabaya. Diğeri müziki boş ver. Siyah mı? Beyaz mı? Siyah. İndir arabayı. Bakın şimdi arkadaşlar, arabayla tepede patinaj çekiyor. Şimdi Allah. Bunun kaldı. Hemen arkadaşlar böyle olunca oyundan bir çıkıp geri gir. Oyundan arkadaşlar çıkıp geri girince düzeliyor ama bakayım bunda düzelecek mi? Normal. Şöyle açılsın arkadaşlar. Evet, düzelmiş. Ama ben bunu yapacaktım. O yüzden şöyle gidelim. Geri gel. Aç kapıyı, aç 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 aç. Şöyle dur. Önünü kaldıralım mı? Böyle olmaz ya. Şöyle arabayı D'ye al. Kaldır kaldır kaldır. Tamam. Şimdi bu on iki. Bu. Bakayım. Evet. Müzik değil. İndir aşağı. Şöyle arkadaşlar kamerayı düzeltelim. Heh. Aç kapıyı. Şöyle arkadaşlar az bir şey anlayalım.
Dur dur dur. Çarptık. Şimdi arkadaşlar bir tane böyle pembe bir şey var. Aha, tam karşımda. Şunlar var ya arkadaşlar, bakın. Bu önümdeki şu pembe olan var ya, onun şimdi böyle geriye gidip bunun arasından yanlayarak geçmeye çalışırız. Şöyle bas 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 bas. Şöyle arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. He, daha biz burada gitti. Araba kaldı. Vallahi araba kaldı. E bu kaldı. Ne yapacağız şimdi? Bakayım önünde yer var mı? Önünde yer var. E bunun önünde yer var. Bu gitmiyor. Arkadaşlar ben hemen çözüp geliyorum. Arkadaşlar tamam, oyuna birkaç kere gir çık gir çık yaptım. Sonra düzeldi. Şöyle arkadaşlar. Şu karşımdakine yapacağım. Hadi bakayım. Ama gel geri vitese. Aha vallahi geçtik. Çok iyi olmasa da geçtik. Tek denemede. Ben sanıyordum arkadaşlar böyle bir sürü deneyeceğiz de tek denemede geçtik. Ama yavaş geçtik. Birkaç kere daha deneyeceğim. Allah. Şöyle arkadaşlar bir daha geçelim. Sen niye o direğe vuruyorsun? Bas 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 bas. Şimdi şöyle. Tam geçti. Geçti geçiyordum. Şuradan bir de bunda deneyelim. Yok, bunda hiç olmadı. Şunda bunda hele hiç olmadı. Şunu düzeltelim. Şöyle geçersin.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar bayağı son hızla gideceğim. Sonra bir sokağa drift atarak girmeye çalışacağım. Derken sokağa gerek kalmadı. Bas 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 bas. Çarptık. Hadi. Hadi be. Kaldığı yere baksanız arkadaşlar. Burada olur. Burada deneyeyim. iki üç kere deneyeceğim. Deneyeceğim. Doğru. Şöyle bas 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 bas. Ben arkadaşlar bir anda giderken yanlayıp geri vitese takınca araba az bir şey iyi oluyor derken ah yine geçemedim. Şöyle bir daha dönelim. Bir de arkadaşlar şu ters taraftan deneyeyim. Şöyle. Şuradan deneyelim mi? Hadi deneyelim. Hele hiç olmadı bu. Şöyle. Şöyle bas bas bas. Şimdi. Şöyle. Ya sen bu kadar geliyorsun, bu direğe niye çarpıyorsun? Bazen arkadaşlar şey vites takılı kalıyor. Bak şimdi yolda giderken vitese iyi bakın. R'yi aldım mı? Bazen arkadaşlar şey yapıyor. Böyle R'yi almıyor, hala devam ediyor. Bakayım arkadaşlar durunca yok, devam ediyor. Normalde arkadaşlar devam etmiyor. Şimdi şöyle bir yanlayalım. Ya yine mi bu direk? Direkt buradan denesem. Hiç araba kaymadı bile. Şöyle gel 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 gel. Şimdi şöyle basalım. Bas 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 bas. Yanla. Hadi geç. Ah. Yine olmadı. Tam geçti diyeceğim. Geçmiyor. Dön.
Şöyle. Hadi. Bu sefer olacak. Ay, bu sefer hiç olmadı öyle. Bu sefer az daha hızlanalım. Şöyle. Hadi. Geçti mi? Geçemedi. Üf, bir daha deneyelim. Arkadaşlar şu direkler var ya önümdeki. Onlar olmasa geçerim. Derken araba yine mi takıldı? Yok. Şöyle arkadaşlar. Bu direkler neymiş ya? Sabahtan beri çarpıyorum. Önce de şuradan döndük. Şimdi buradan dönelim. Bas bas bas. Bu sefer hızlı olacak. Dön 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 dön. Aha, geçti vallahi geçti. Hem de çok iyi bir şekilde geçti. Bundan da geçer miyim ki? Geçti de. Bir kere daha deneyeceğim. İçimde kaldı ya. Yok. Bir kere daha deneyeceğim. Şöyle geri gel. Şöyle. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Dön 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 dön. Hadi ya. Şöyle az bir şey gezelim de. Boş ver bunu. Şurada da bir deneyeyim. Hay. Yok arkadaşlar. Bir ke iki kere falan geçtim. Ama biri çok güzel oldu.
Çarptık. El freni. Şimdi arkadaşlar iyi bir yanlayalım. Şöyle yolda giderken. Şimdi arkadaşlar yolda giderken döneceğim. Ve şey yapmaya çalışacağım. Geri vitese takacağım. Aha. Buraya keşke girmeseydim. Gitti. Evet, araba gitti. Kaldı. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz burada sona ermiştir. Arkadaşlar böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ve arkadaşlar abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize